Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu videoyu YouTube'a koyabilirsem oyun videosu çekmiş oluyorum. Artık oyun videoları çekeceğim. Saçma sapan videolar çekmeyeceğim. Ama YouTube'a koyabilirsem tabi. Hadi gülmeme challenge bu videomuz. Şimdi açılsın bir. Siz nerede yaşıyorsunuz? Nerede yaşadıklarını söylerlerse onun yorumuna kalp atacağım. Taksim'de takla atarak para kazandık. O gülücük çocuk atıyor lan takla. Şimdi hadi gülmeme challenge'a başlayalım. Yoruma güldüm diyenlere kalp atacağım. Ama gülmediyseniz gülmedim deyin, ona da kalp atarım. Gülmeme challenge. Dur, bu değil.
Bakalım izlenmelerim nasıl gidiyor?
Bu değil. Şimdi. Bunu.
Bak ketçabı döktüm. Şimdi üstüne tuz döktüğümüzde ısınacak, tamam mı? Oha, gerçekten oluyor. Getir. Dene.
Baba, senle bir oyun oynayalım. Hadi bunları oku ve konumları yap.
Bas, çevir, çek. Hazır mısın? Neye?
Abi okulda matematik kitabı için para istediler.
Oha, o kadar parayı ne yapsın lan?
Bu anca lise. Yusuf abi.
Oha. Oha.
Üniversite.
Master.
Yüksek lisans.
Manyak mısın oğlum?
Mezunum.
Arkadaşım bak ilerle. Bak ya ilerle ya da mevzu çıkartırım.
Hiç komik değil.
Benim kız arkadaşım Gazi Osman Paşa'da bak vallahi sıkıntı çıkar. Büşra şu öndeki araba artistik yapıyor hayırdır ya?
O lagaloga yapan insana zaten şimdi birazdan gününü göstereceğim. Görecek sonra bir daha Gazi Osman Paşalı gelince nasıl davranacağını da şimdi kalkıp oraya gitmeye üşeniyorum. O kendisi gelsin, ona ben nasıl gününü gösteriyorum. Gösteriyorum, o görecek sonra orada bana bir daha Gazi Osman Paşa deyince bir daha diğer insanlardan da korkmaya başlayacak. Daha Gazi Osman Paşalı kim onlar daha tanımıyor ama birazdan tanıyacaklar. Yeter ya, bıktım, ne bu sürekli hep bize böyle insanlar denk geliyor. Ya yeter. Aa!
Sana bir şey sorarım ben aklına.
Neymiş? Aşk bir simidi paylaşmakmış. Aşk değil oğlum o. Fukaralık, açlık, açlık.
Serhat abi bokum geldi.
O zaman sıç. Kimse yok mu?
Var kardeşim ama bazı şartlarım var. İçkiyi bırakacaksın. 5 vakit namaz kılacaksın. Alkolü bırakacaksın. Ve en önemlisi de Galatasaray'ı destekleyeceksin.
Başka kimse var mı?
Oje, soğan yiyorsun, ağzın kokmuyor mu?
Sevgilim yok ki, koksan olacak.
Ben de tam sevgili olalım mı diyecektim.
Sen beni be. El kol yapma bana. El kol yapma. Kendine gel. Adamın asabını bozma. Öpüyorlar işte öptü. Sevmiyorsan oyalama kardeşim. Karşıma geçsin karşılaşma diyemezsin. Diyemezsin. Ayırırım ha. Seviyorsan seviyorum de. Zamanımı harcama. Ümrümü sıkarım ha.
Mehmet bir kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen yaklaş yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor? Puh, suratını
Paşam, kahvaltınızı yatağınıza mı istersiniz?
Vallahi iyi olur getirirsen.
Annemin evinde kahvaltı yatağı mı geliyor? Çabuk kalk şu kahvaltıyı hazırla.
Gel gel. Yat. Yat yat.
Git. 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 Ay git.
Şey soracağım. Şarj aletin var mı?
Ay git. Kaç lira? 5 lira. Hani?
Yapacağım beraber.